Sen bunda şu anda titreşim var mı?
Şimdi yok. Var mı? Titreşim yok.
Değil mi? Bu
Lavaboya gideceksen önce oraya. İçeride abdest.
cemaatle namaz kılarken birinci safta olanların daha çok sevap kazanacağı inancıyla burada camiler uzun saf tutulacak şekilde inşa edilmiş. Derinlik yoktur ama genişliğine bayağı büyüktür. Burada gördüğümüz bütün camiler çok kalın direkler üzerine ve kuvvetli kemerler üzerine inşa edilmiş.
Hep taş duvarlar. Hangi cepheden baksan minarede beş sütun görünen cami burasıydı değil mi? Pardon, sekiz sütun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sütun. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Şöyle tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Doğru. sekiz.
Kral. Doğru.
Tuttum değil ya. Kaç gözüktü?
Taşlar.
Bir.
Bu caminin adı neydi ya?
Hı?
Hatırladınız mı?
Şehidiye.
Ha, Şehidiye Camii. Evet, Şehidiye Camii de diğer camilerde olduğu yerle medresedir. Burada dikkat edilecek bir husus, bu ders odalarına giriş yerlerde kapılar gayet küçük yapılmış. Bu da öğrencilerin daha sınıfa girerken eğilmeyi öğrenmenin o yüce kudret karşısında eğilmeyi bir kez daha nefslerine tattırmalarını sağlamak amacını gütmekte olduğu söylenir. Hemen hemen bütün camilerde bu tarz çeşmeleri görmekte mümkün. Tabii eski tarihi camilerde.
Ve en sonunda da burada bir büyükçe havuz. Bu havuzdan sonra yani anlatılanlara göre günahı olanlar bu havuzda kalıyor. Burası cehennemi anlatıyor. Günahı az olup cennete gidenler de buradan Mezopotamya Ovası'na doğru yol alıp gidiyor. Şu üstteki delikten, şimdi göreceğiz. Evet, işte bu delikten giden su günahı az olanların cennete gideceklerini anlatıyor. Minareyi bir daha görüntülüyorum. Amacım bu sütun olayını bir daha saymak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sekiz sütunu gene görebildik. Ya ne muazzam, ne muazzam işçilik. Allah Allah, Allah Allah ya. Çok muazzam işçilik, çok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sekiz sütun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sütun. Sütunu tam olarak görmeyi amaçlıyoruz. Ve gerçekten de öyle.